Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ee, size bu seferki videomda kamp bıçaklarımı tanıtacağım. Ee, kısa kısa anlatacağım, çok fazla ayrıntılara girmeden. Ee, öncelikle çok yönlü bir e, şeyim var, kamp bıçağı, e, baltam var. Hem keser hem de balta oluyor. Buradan bunu söktüğümüzde yine diğer şeyleri kullanabiliyorsunuz. Kürek, testere gibi. Bu işimi görüyor mu? Görüyor, idare eder ama yine de doğru daha büyük bir balta almam gerektiğini biliyorum. Bu da arabada kullanıyorduk bunu. Bu da küçük mini fonksiyonlu bir balta. Bunu hiç kullanmadım. Hani çok da iyi bir performans sergileyeceğini düşünmüyorum ama yine de kenarda duruyor. Gelelim şeye, bunu geçen yıl aldım. Ee, Amerikan komandolarının kullandığı bir bıçak bu. Camo K yirmi beş adında. Çok ağır bir bıçak. Gerçekten de çok iyi. Ee, kamuflaj renginde. Bıçağın namlusunda da e, kamuflaj şeyleri var, renkleri var. Fakat yavaş yavaş yıpranmaya başladı, soyulmaya başladı bile. Bu da normal. Çok sert bir bıçak kalınlığı var. Ee, bu da iyi. Keskinliği de oldukça iyi. Hani bu bizim Türk bıçaklarındaki gibi e, birkaç dakika sonra ağzı hemen körelecek bıçaklardan değil. E, kılıfı zaten tek başlı başına mükemmel. Kolay girip çıksın diye içine bir aparat daha yapmışlar. E, oldukça güzel. Hem e, omuz için hem de bacağa takılabilecek, kemere takılabilecek şeyi var. E, aparatı var. E, yine ipleri var bu şekilde acil durumlarda kullanmak için. Bunu da gönderdikten sonra yaptırdım. Bir tane satırım var. Bu bıçağı e, neymiş? John Trent'ten John Trent'ten almışım bu bıçağı. Üzerinde bunu sebzede kullanıyordum. Gayet oldukça, belki üç dört seneden beri kullandığım bir bıçak. Oldukça gayet başarılı bir bıçak. Ee, şu sapı ve çentikleri biraz daha profesyonel olabilirdi. Aynı fiyata, e, o zaman pahalıydı bu. Aynı fiyata daha iyisini de alabilirdim ama bıçaktan gerçekten de genel olarak çok memnun olduğum, iyi bir performans aldığım bir e, bıçak bu ya da mini satır diyeyim. Kılıfı her zaman söylüyorum. E, çok güzel bir deriden yapmışlar. Çok hoşuma gidiyor. Bu da çok yıprandı ama üç dört seneden beri hala bana mısın demedi. Bu yüzden e, bu ustaları tebrik ederim. Gerçekten de iyi bir bıçak yaptıklarını düşünüyorum. Ve Kendi adıma yaptırdığım bir başka bıçağım var. Bunlara hani Japon tarzı bir katana mı deniyordu? İşte öyle yapılmış bir bıçak. Ee, ağacı çekti biraz bunun bir süre sonra. Üçüncü sene, ikinci ya da üçüncü senesi oldu. Ve dolayısıyla bazı yerleri şurada farklılıklar olmaya başladı. Çok ama çok kalite bir bıçak değil ama beni mutlu etti. Bu yüzden de zaten adım da yazıyor üzerinde. Hani adıma yaptırmıştım bu bıçağı özel. Genel olarak birçok iş, işte yaradı, kullandım. Ee, bakalım daha büyük işlerde de kullanabilir miyim? Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ee, şeyi de iyi. Bunun da şeyi oldukça iyi. E, deri kılıfı gerçekten de çok iyi. Ee, biraz farklı görünüyor böyle şeyi. Farklı, daha güzel de yapılabilirdi ama işlemeli falan oldukça güzel. Bu yine memnun kaldığım bıçaklarımdan bir tanesi. Bunu gerçekten en çok kullandığım bıçak yine de bu. Şimdi gelelim Türkiye'nin bana göre göz bebeklerinden bir tanesi. Bu bıçağı da yaklaşık dört beş senedir sahada her yerde kullanıyorum. Zaten son haliyle kalmış burada. Lazbiza'nın e, kamp bıçağı bu. Çentiği çok güzel. Artık rengi değişmeye tamamen başladı. Özellikle bu taraf daha siyah. Şurası daha açık. Üzerinde geçen kamptan kalma şeyler var. Temizlememişim. E, şu sırtı da çok güzel. Yani bu bıçak hayatımın bıçağı mı? Evet. Her zaman söylüyorum. Bu bıçak hayatımın bıçağı. Lazbiza'nın en tatlı kamp çakılarından bir tanesi. E, göz bebeğim, favorim. Her zaman kenarda tutacağım bıçağım bu. Kılıfı yine çok ama çok güzel. Gerçek deri. Yani adamlar yapmış gerçekten de. Bu yüzden Lazbiza'yı şöyle kenara bırakırken tekrar etmek istiyorum. Gerçekten göz bebeğim, inci bebeğim bu benim çakım. Yani gerçekten Lazbiza bu konuda en iyisi. Onu da şuraya bırakıyorum. Ve yine yılların yani yılların bıçağı. Bu da el yapımı bir çakı. Ee, şimdi şu şeyleri yavaş yavaş düşmeye başladı. Gerçekten de çok büyük performanslar aldık. Bunun sırt sapı çok ağır. Ee, kalite olarak iyi ama artık gözüm bunu görmüyor. Yani bu artık yaşlı bir bıçak çakı. Dolayısıyla sadece aksesuar olarak duruyor bu genel olarak. Bunu da koyalım şu şekilde. Yine bunlara geleceğim ama uf, böyle ufaklara doğru gidelim. Bu benim kızımın bana hediye ettiği taktikal bıçak. Bunun farklı olan renkleri de vardı. Fakat son yıllarda işte izlediğim o diziden de etkilenerek, Viking dizilerinden etkilenerek bana kızım bir tane Viking çakı hediye etti. Taktikal.
Kalitesi iyi. Bunu yurt dışından aldık. E, şu özellikle şeyi sırt çok tatlı yapmışlar, böyle kemik gibi. E, sert yani, üzerinde böyle şeyler var. Elin kaymaz kesinlikle. E, kilit sistemli. Şöyle basınca iniyor. Yarı otomatik. E, bele de takılabiliyor. Kayışa takılabiliyor. E, bu tarafı oldukça güzel. E, müthiş bir yani bıçak, gerçekten de çok hoşuma gidiyor. Bunu bir iki defa kullandım. Bu bıçak da benim şeyler arasına girdi. Kardeşlerim arasına girdi. Çünkü bu da benim parmağımı, elimi kesti. E, buradaki bütün bıçaklar, şimdi sayacaklarım da bütün bıçaklar mutlaka kanımı akıtmıştır. Elimi kestikleri için de onlarla bir bağ kuruyorum. Bu da benim elimi kesti. Dolayısıyla Viking çakım taktikal olan aileye hoş geldin diyebiliriz buna. Ve gelelim şeye. Bu gerçek bir İtalyan sustalası. Gerçek bir işçilikle yapılmış. Ee, eski ama oldukça kaliteli kemik sırtı olan kilitli, emniyet sistemli ve müthiş bir şey sustalı. Bunu hiçbir yerde kullanmıyorum. Bu sadece canım sıkılınca oynamak için kullandığım, güvenlik açısından yanımda tuttuğum bir şey. Bunun kampla pek fazla alakası yok ama bıçakların arasında sevdiğim bir bıçak. Bunu da koymuş olalım. Şimdi e, bunlara gelmeden evvel yine mini bir tane İsviçre çakısı var. Fonksiyonlu. Bu diğerlerinden biraz daha farklı. E, herkesin bildiği ama biraz daha farklı bu. Bunu da kısa geçiyorum. Bunu kullandım ama çok işime yaradı. Şimdi gelelim şeye. Türkiye'nin üç, bu önümdeki son üç şeye bıçağa geleceğim. Çakı deyince sürmene, tamam, el yapımı çakıları gelir insanın aklına. Hakikaten müthiş bir çakı, çok eski bir çakı fakat keskinliğiyle, e, kalitesiyle gerçekten bütün Türkiye'deki diğer çakı yapan yerlere bir şey olacak, örnek olacak bir çakı bu. Bu benim bu benim çok sevdiğim bir çakı. E, ağzında yaptım bunun. Oldukça keskin, yani keskinliği müthiş ve çok sevdiğim bir çakı. Yani bunu mutlaka yanımda her yere getiririm. Kullansam da kullanmasam da. Bu olur yani. Bu gerçek bir şey. E, gizli dost yani bu. Bu öyle bir çakı. O yüzden çok seviyorum. Fiyatı da iyi elbette. Bunu da bu şekilde kenara bırakıyorum. Gelelim yine sürmenin çakı deyince hani sürmenin en iyi özelliklerinden bir tanesine gelelim. Şöyle çift bıçaklı bir tane çakısı var. Rengi gümüşten.
Böyle parlak. Üzerinde de zaten e, sürmene diye yazılı. E, küçük, etkili ve pahalı bir bıçak bu. Şey, çakı. Küçük, etkili, oldukça da pahalı. Yani bu elimdeki şey keskin bir de aynı zamanda. E, bunu da biledim. Kendim yaptım bilemesinde. Oldukça keskin iki ağzı var. Kalitesi mükemmel, işçiliği mükemmel, e, kullanılmış olan malzeme mükemmel. Yani çok gerçekten bana güven veriyor. Bu dursun. Cebinde dursun bu. At bunu arka cebine, tak dursun. Çok ama çok ve pahalı bir çakıdan bahsediyorum. Sürmene'nin e, ustaların yaptığı güzel bir çakıdan bahsediyorum. O yüzden onlara minnettarım. Gerçekten de iyi bir şeyleri var. Şimdi gelelim. Normalde bu kamplarda kullanmıyorum bunu ama daha doğrusu da kullanmaya kıyamadığım bir şey. E, bıçak. O da Cumhur Usta'nın, hani Sezer Cumhur Usta'nın yaptığı sürmene bıçağı. Bu şekilde şeyde geliyor. Bu bıçak özel. Çok seviyorum bunu. Bu şekilde. Sapı falan. Hani keskinliği zaten tartışılmaz. Yani bunda kıl testini yapabilirsiniz kolayca. Yani Türkiye'nin en iyi bıçaklarından bir tanesi şu anda elimde. Yani o Sezer Cumhur Usta'nın babadan oğula dedikleri bıçaklarından bir tanesi bu. Gerçekten de kalite güzelliğiyle yani böyle göz alıcı, insana güven veriyor. Bu bıçakla e, bir sürü e, kurban kesebilirsiniz. Her alanda kullanabilirsiniz. Ha, tabii sizin şeyinize bağlı. Ete mi sebzeye mi kullanacaksınız, o önemli. Et içinse bundan hiç durmadan bir sürü kurban kesebilirsiniz. Müthiş bir bıçak. Dediğim gibi e, bundan babama da aldım, hediye ettim. E, bu bıçak gerçekten çok kaliteli ve güçlü bir bıçak. Yani yanlışlıkla elinize dokunmasın. Kesinlikle hemen direkt olduğu yeri keser. Yani göstermek bile istemem. Bu arada e, Sela da okunuyor ve benim küçük kızım da buraya geldi. Gel. Gel benim. Ne oldu ona dokunmasa? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Tanıştırayım. Bu benim Gundi. Ne oldu? Hı? Hadi geç. Evet, herkese teşekkür ederim. Bıçaklarım bunlardı. Ee, birazdan yine e, lambaları tanıtacağım. Görüşmek üzere.